Ben ferdi sporları sevdiğim için birçok ferdi spor yaptım ama bunu daha çok sevdim. Devam ettim. İlk başlay başlangıcımızda tabii ki yenildik, yenildik. Ama daha sonra öğrendikten sonra sanıyorum bir, bir buçuk yıl sonra beni yenenler de yenmeye başladık. bin dokuz yüz seksen dörtten sonra da önümüze geleni yenmeye başladık. Bu arada seksen ikide söylediğim gibi kulüplere girdik. Kulüplerle birlikte kulüp maçlarına da girdik. Kulüpler ferdiye de girdik. Kulüpler ferdi maçlarına da girdik. Kulüpler olarak yirmi sekiz yılda yanılmıyorsam onu da iki yüz iki yüz elli civarında minik, yıldız, genç ve büyükler olmak kaydıyla iki yüz ellinin üzerinde Ordu İl Birinciliği aldık. seksen üçte hakemdim ama doksan ikide milli hakem oldum. Ulusal hakem şimdiki ismi. Ee, yine doksan ikide, yine doksan ikide resmi antrenör oldum. Ee, sonra iki binli yıllarda ikinci kademe antrenörlüğünü aldım. Ee, e, sanıyorum yine ikinci, iki bininci yıllarda e, milli hakem oldum. Milli hakem oldum. Ee, bilahare yine iki bin bir, iki bin birde A klasman hakemi oldum. Masa tenisinde A klasman hakemi oldum ve uzun yıllar bunu sürdürdüm. iki bin on yedide e, bir yeter dedik. Akşamları e, genelde altı civarında ben burada oluyorum. E, aşağı yukarı sekiz buçuk dokuz, bazen dokuz buçuk, e, bazen beşte geliyorum. E, genelde bir buçuk iki saat oynuyorum. Daha sonralarda e, iki, iki buçuk, üç saat oynadığım az da olsa oluyor. Jandarmanın var, sağlık müdürlüğünün var. İlgiyle izliyorlar. İlgiyle izliyorlar. Hoşlarına gidiyor. Öğreniyorlar. Şunu nasıl yapıyorsun? Amca diyorlar genelde bana. Hocam diyen de var, amca diyen de var. Şunu nasıl yapıyorsun? Şunu nasıl kurtarılacak? Bunları soruyorlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.